Esselamun Aleyküm. Arkadaşlar kolay gelsin. İnşallah güzel çalışıyorsunuz ve benim videoları da seyrediyorsunuz diye düşünüyorum. Bugünkü ana başlığımız din dersinde ibadet ana başlığımız. E, temizlik ve ibadetle başlayacağız. Ama temizlik ve ibadetten önce ibadet nedir? Anlamı nedir? Ona bir bakalım. Evet, ibadet boyun eğmek, itaat ve kulluk etmek anlamlarına gelir kelime manası itibariyle. Allah'a saygı, sevgi, şükür ve minnet duygularını ifade etmek amacıyla yapılır. İnsanın Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu işleri yapması, razı olmadığı işlerden uzak durmasıdır. Yani ibadetin özünde bu vardır. Yani siz Allah'ın yasak kıldığı bir şeyi yapmayarak da aslında bir ibadet yapmış olursunuz. Peygamber de ibadetlerin uygulamasında örnek olmuştur. Dinimizde namaz kılmak, oruç tutmak gibi vakti belirlenen ibadetlerin yanında insanlara faydalı, güzel işler yapmak da ibadet olarak değerlendirilmiştir. Örneğin gülümsemek, yani tebessüm etmek bile sadaka gibi değerlendirilip sevap kazanılan bir ibadet olarak önümüze çıkmaktadır. Örneğin bir hayvanlara yani bir kap su vermek, işte aç olduğunu gördüğüm bir hayvanın karnını doyurmak da yine buna bir örnektir. Yaşadığımız çevreye saygılı olmak, çevre temizliğine önem vermek yine buna bir örnektir. Evet. İbadetleri üç kısımda, ana kısımda değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bunlara farz, kalemim yine yazmadı. Şöyle yapalım. Farz, vacip ve sünnet. Evet. Yani bir Müslüman olarak en temelde ibadet noktasında farz nedir, vacip nedir, sünnet nedir? Bunları bilmeliyiz. Kısaca açıklamamız gerekirse, farz, Allah'ın açık ve kesin bir şekilde yapılmasını istediği ibadetlerdir. Namaz, oruç, zekat ve hac gibi. Vacip, Allah'ın emrettiği ancak farz kadar açık ve kesin olmayan ibadetlerdir.
Bayram namazı, kurban, fitre bunlara bir örnektir. Sünnet ise Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözle ifade ettiği veya bizzat yaptığı ibadetlerdir. Örneğin namazların öncesinde kıldığımız, farzların öncesinde namaz vakitlerinde, farzlardan önce kıldığımız sünnetler buna örnektir arkadaşlar. İslam'da emredilen ibadetler yapılış biçimi olarak üç grupta inceleyebiliriz. Yapılış biçimi olarak. Nedir bunlar? Bedenle, mal ile ve hem mal hem de beden ile. Peki bunlar neler? Bedenle yapılan ibadetler en başta namaz, oruç beden ile yapılır, değil mi? Buna herhangi bir mala, mülke, paraya ihtiyaç yoktur. Bir de mal ile yapılan ibadetler var ki bunlar zekat, sadaka, fitre ve kurban. Bunlar e, maddi güçle ilgili ibadetlerdir. Zaten şartları vardır. Üç, hem mal ile hem de bedenle yapılan, buna hac güzel bir örnek. Çünkü hacda hem beden gücü hem de maddi güce ihtiyaç var. Parasal güce ihtiyaç var. O yüzden yapılış biçimi olarak da ibadetler üç ana kısımda ele alırız. Peki niçin ibadet edilir? Etmeliyiz değil mi? Önce bizi yaratan Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'nun emri olduğu için, daha sonra bizi yoktan var ettiği için, yani şükretmek amacıyla biz ibadet yaparız. Peki ibadet yapmak bize ne kazandırır? Bir defa Allah rızası ve onun sevgisini kazandırır. Ve bunu kalbi olarak samimi ihlasla ibadet eden her Müslüman bunu hisseder. İki, iyiye yaklaştırır, kötüden uzaklaştırır. Çünkü Cenab-ı Yüce Mevlam hiçbir zaman kötü davranışları tavsiye etmemiştir, men etmiştir. Her daim güzel ve iyi davranışları tavsiye etmiştir ve emretmiştir. Üç, Allah'ın rızası ve toplumda iyi davranışlarıyla hem iç huzurumuzu, bireysel olarak iç huzurumuzu, hem de toplumsal manada bir huzur, huzura kavuşmuş oluruz. Evet.
Şimdi temizlik ve ibadet başlığıyla devam edelim. Şimdi ibadet meselesini şöyle kısaca özetledikten sonra temizlik ve ibadet ilişkisine biraz değinelim. İslam maddi ve manevi temizlik ibadetlerin ön şartıdır. Şimdi, temiz olmadan ibadet yapılamaz. Abdest alarak namaz kılarız. Kıyafetlerimizin temizliği çok önemlidir. Temiz olmayan insan hem Allah indinde hem de insan arasında sevilen insanlar olamaz. Beden temizliği çok önemlidir. Kişinin baştan aşağı her türlü kirden arınmasıdır. Sabah kalktığında elini yüzünü iyice yıkamak, tuvaletten sonra ve yemeklerden önce ve sonra elleri yıkamak ve bunun gibi temizlik kurallarına riayet etmemiz gerekir. Vücut temizliği yanında elbiselerin temizliğine de özen göstermeliyiz. Yani kıyafet, kendimizi temizledik. Pis kıyafet giydiğimiz zaman bir anlamı olmaz, değil mi? Evet. Beden temizliği konusunda gusül. Gusül nedir? Ee, gusülü anlatalım. Gusül boy abdesti demek. Boy abdesti cünüplükte veya lohusalıktan adet görme ve bunun gibi hallerden sonra temizlenmek için bütün vücudu yıkamaktır. Vücudun dış kısmını yıkamaktır. Hanefi mezhebinde ağız ve burun da dış kısımda sayıldığı için ağza ve buruna su çekmek de gerekiyor. Gerektiğinde gusül abdesti almak şarttır. Şöyle ki ey iman edenler, eğer cünüp oldunuz ise boy abdesti alınız. Maide suresi altıncı ayet. Bakın Kur'an'da bu konuda net bir ayet var. O yüzden çok önemli arkadaşlar. Gusülün farzı üçtür. Guslün farzı üçtür. Nedir bunlar? Ağzı suyla çalkalamak, burnu suyla temizlemek, bütün bedeni hiç kuru kalmadan güzelce yıkamak, değil mi? Evet. Boy abdesti alınması gereken hallerde şayet abdestsiz gezersek çok büyük günaha gireriz. Ee, en kısa sürede boy abdesti alınması gerekir. Yani bunun kriteri de en uzun olarak bir vakit nam- namaz arasıdır yani. Ee, bir ezan, iki ezan arasında geçirmemek vardır gusülde. Evet. Şöyle o notları da göstereyim. Ve geçelim abdest konusuna.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ama şöyle bir tekrar etmekte fayda var. Bir de tabi abdest bir bütün olarak biliyoruz ama abdestin en önemli alanları yani farzlarını da bilmemiz gerekir. Ki farzlarına daha çok dikkat edelim. Abdest belli organların belirli kaidelere göre yıkanmasıdır. Bazı ibadetler ancak abdestliyken yapılabilir. Örneğin namaz kılmak. Örneğin Kabe'yi tavaf etmek için hem boy abdesti hem de artı namaz abdesti gerekir. Abdestin farzı dörttür. Yani en önemli dört tane kısmı yıkamak vardır. Bunlar elleri dirseklere kadar yıkamak, yüzümüzü yıkamak, başı meshetmek. Dörtte bir oranı da en az. Yani daha fazlasını yapabilirsiniz. Buradaki kriter en az dörtte birini. Ayakları topuk, topuklarıyla beraber yıkamak. E, abdest bozan hallerde yeniden abdest almak gerekir. Yani abdest aldınız ama daha sonra abdestiniz hangi hallerde yenilemeniz gerekir? Bunu beş maddede topladık ama e, aslında bu belki biraz daha düşünse artırılabilir. Büyük ve küçük tuvalet ihtiyacını giderdiğiniz zaman abdestiniz bozulmuş olur. Tekrardan almanız gerekir. Uyuduğunuz zaman abdestiniz bozulmuş olur. Yeniden almanız gerekir. E, herhangi bir e, yerlenme durumunda yine abdestiniz bozulmuş olur. Tazelemeniz gerekir. Bayıldığınız vakit yine abdestinizi tazelemeniz gerekir. Vücuttan kan veya irin çıkması durumunda yine abdestimizi tazelememiz gerekir arkadaşlar. Evet. Teyemmüm, yani suyun olmadığı yerlerde ne yapacağız? Nasıl ibadet edeceğiz? Tabii bunu mesela biz küçüklüğümüzde e, tarlada bazen yaşar idik. Su biterdi. E, te, hemen hızlıca da e, köye gitmemiz mümkün olmazdı. E, bazen e, yani vakit kaçmasın diye teyemmüm yapıp namaz kıldığımız olurdu. Evet, teyemmümden bahsedelim biraz. Teyemmüm abdest ya da gusül almak için su bulunmadığı veya suyun kullanılmaması gerektiren durumlarda gerçekleştiğinde temiz bir toprak ile yüz ve kolların mesh edilmesi şeklinde alınan abdesttir. Yani bu aslında sembolik bir temizlik. Yani burada tabii ki e, suyla olan temizlik gibi bir temizlikten bahsedilemez. Bu tamamen sembolik bir temizlik arkadaşlar. Teyemmüm geçici bir abdesttir. Vakit ile sınırlı ibadetlerin yapılabilmesi için bir kolaylıktır. Biliyorsunuz dinimiz kolaylık dinidir. Abdestin farzlarını yapacak kadar suya ulaşıldığında abdest bozulur.
Teyemmümün farzı ikidir. Bize küçükken bu iki tap bir niyet diye öğretmişti öğretmenimiz. Bunu hiç unutmadım ben. Ee, birincisi niyet etmek. İkincisi ise iki elin içini. Evet, teyemmümün farzı ikidir dedik. Bir, niyet etmek. İki, iki elin içini temiz toprağa sürüp yüzün tamamını mesh etmek. Ve elleri tekrar temiz toprağa vurup önce sağ sonra sol kolu mesh etmek olarak, yani iki tap bir niyet arkadaşlar. Evet. Şöyle kağıdımızı güzel yerleştirelim. Siz de buradan okuyabilin. Şimdi bizim dinimiz temizliğe çok önem verir. Ama bu sadece bireysel, yani kıyafet ve e, vücut temizliği değildir. Aynı zamanda mekan ve çevre temizliğine de çok önem verir. Maalesef bugün e, yaşadığımız ülkedeki en büyük problemlerimizden bir tanesi bu. Evet, insanlar vücut temizliğine dikkat ediyor, e, kıyafet temizliğine dikkat ediyor ama çevre temizliğine maalesef dikkat etmiyor. Evet. Güncel mesela şimdi sokakta her yerde maske görüyorum, her yerde eldiven görüyorum yerlerde. Yani şimdi bunu niye takıyoruz? İşte mikrop bulaşmasın diye takıyoruz, değil mi? E, virüs bulaşmasın diye. Ama sen onu yere attığın zaman ne oluyor? E, oradan kime bulaşacak? Yani orada çoluk çocuk değil mi? Yani e, yere de atmamak gerekir. Onu çöp, çöp tenekelerine atmamız gerekir. Veya cebimizde poşet taşıyacağız. Poşetlere doldurup daha sonra çöpe atacağız. Yani e, bir Müslüman olarak burada kimsenin hakkına girmememiz lazım. Evet. Bunu söyledikten sonra mekan ve çevre temizliği başlığıyla devam ediyorum. İnsan temizliğe bir bütün olarak görmeli. Mekan ve çevre temizliği konusunda da duyarlı olmalıdır diyor dinimiz. İnanç, ibadet ilişkisi. Şimdi temizlik konusunu e, söyledik. İbadet temizlik ilişkisini söyledik. İbadet meselesini söyledik. Şimdi ana başlığımız ibadet, inanç e, başlığı arkadaşlar. Evet. İnanç, ibadet ilişkisi. İnanç ve ibadet İslam'ın ayrılmaz iki parçasıdır. Müslümanlık iman ile başlar, ibadet ile devam eder. Yani kelime-i şehadet ettiğiniz an Müslüman olmuşsunuzdur, değil mi? Kalbiyle, e, dil ile ikrar, kalbiyle tasdik ettikten sonra e, iman etmiş sayılıyoruz. E, fakat bunu ibadette devam ettirmemiz gerekir. E, en azından bunu kabul etmemiz gerekir. Yani imanın şartı altıdır. İslam'ın şartı beştir. Ve İslam'ın beş şartını kabul etmemiz gerekir. Birincisi kelime-i şehadet, ikincisi nedir? Namaz.
Evet. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurulmuştur. Kim inanmayı kabul etmezse onun ameli boşa gitmiştir. O ahirette de kaybedenlerdendir. Maide suresi beşinci ayet. İbadet ile renklendirilmiş bir inanç toprağa dikilip bakımı yapılmamış bir fidana benzer. Evet, yani iman ettiğiniz anda o fidanı diktiniz. Ama ibadet etmediğiniz zaman onu susuz bıraktınız. Onu yani kendi haline bıraktınız. Yani kuruma ihtimali çok yüksek değil mi? Ama ona bakarsanız, su verirseniz, budarsanız, ilacını, işte otlarını temizlerseniz ne yapmış olursunuz? Onu korumuş olursunuz. İşte ibadet imanı böyle korur. İbadetler inancı koruyan bir zırh gibidir. İnsanın disiplin altına alır. Çünkü insan e, yoldan yani imandan çıkartmak için uğraşan bir nefis, nefse sahiptir. Ve bu nefis her daim onu uğraşır. O imanını almak için, imanından çıkartmak için son nefese kadar uğraşır. Bunu engellemenin tek yolu ibadetlerimize dikkat etmektir. Evet. Tekrar başlıca temel ibadetler dediğimiz zaman imanın, İslam'ın beş şartını söyleriz. Nedir bunlar? Ee, namaz, or, önce tabii kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet getirdikten sonra en önemli beş ibadet saymamız gerekirse namaz, oruç, zekat, hac ve kurban. Bunun dışında da mesela şunu da ekleyebiliriz aslında. Altıncı e, şey olarak, madde olarak salih amel. İşte salih amel. Onu da tek tek açıklayacağız. Evet. Şimdi namazla başlayalım. Namaz dinin direğidir, değil mi? Namaz, kelime-i şehadetten sonra İslam'ın en önemli şartı namaz kılmaktır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Şüphesiz namaz müminler üzerinde belirli vakitlerde farz kılınmıştır. Nisa suresi yüz üçüncü ayet. Namaz kılmanın başlıca faydaları şunlardır. Şimdi bununla ilgili küçük bir hikaye anlatabilirim size. Ee, Ebu Cehil bir gün Hazreti Ömer e, abdest alırken yanına geliyor. Ya Ömer diyor, sen bir sürü uğraşıyorsun, bu ibadet yapıyorsun işte. Görmediğin ve gerçekte belki de olmayan bir Allah için bunu yapıyorsun. Ee, ne, görmediğimiz için sonuçta bu olmayabilir yani. Böyle bir ihtimal var. Ee, ya yoksa diyor.
Hazreti Ömer de diyor ki, ya cehil, ben olduğuna eminim. Yani kalbi olarak ben Allah'ı bütün kalbimle hissediyorum ve biliyorum, var. Ben iman ediyorum. Peygamber de onun Resulü. Onu da, ondan da hiçbir şüphem yok. Ama ve lakin diyelim ki e, akıl yürütelim, yok. Benim bu yaptıklarımdan hiçbir e, şeyim yok. E, şikayetim yok. Ve bu yaptıklarımdan hep dünyevi olarak da bir menfaatim var. Yani faydasını görüyorum. İşte temizleniyorum, işte namaz kılarak, yani hayatımın disiplini altına aldım, kötü şeylerden uzaklaşıyorum, iç huzurumu yakaladım. Sayıyor da sayıyor. Fakat diyor ya cehil, ya varsa sen cehennemde ne yapacaksın? Tamam mı? Yani namaz zaten normal şartlarda da faydalı bir şey. E, nitekim e, an tabii biz bu faydalarını düşünerek yapmıyoruz. Ama bu faydalarını da göz ardı etmememiz lazım. Şöyle başlıklar altında söylememiz gerekirse, insanın, insanı Allah'ın yakınlığını ve sevgisini kazandırır. İki, insana sorumluluk duygusu kazandırır, disiplin, değil mi? İnsana zamanın programlı kullanma öğretir yine. Yani bir planlama yapmasını gerekir. Yani sabah namaza kalkarsın. Ee, ya ben örnek vereyim. Geçen sabah namaza kalkamadım. Dedim ki ben bundan sonra on ikiden sonra yatmayacağım dedim. Çünkü yani bu arada biraz geç yatmaya başladık. Hemen bu namaz sayesinde ne yapıyorum ben? E, yine belli bir saatten sonra mutlaka yatıyorum. Sabah da belli bir saatte zaten namaza kalkıyorum. Yani bir disiplin vücutta da o dengeyi sağlamamı sağlıyor. Bir sorumluluk kazandırıyor yani. Artı namaz kılan insan kıl gerçekten takva sahibi, samimiyetle Allah rızasını güderek namaz kılan birisi e, günaha yaklaşmaz. Ha, yani onu samimiyetten uzak kılıyorsa o zaman ayrı. Evet. Şimdi namazın farzlarından biraz bahsedelim. Namazın farzları altı içinde, altı dışında olmak üzere toplam on iki tane. Neler bunlar? Bunları yani ezbere bilmemiz gerekir. Hem sınavda çıkacak, hem küçük sınavda çıkacak, hem büyük sınavda biliyorsunuz. Küçük sınav Y K S, büyük sınav ahiretteki, Sur-ı Mahşer'deki, Mahkeme-i Kübra'daki büyük sınavda, değil mi? Orada o sınava da hazırlıklı olmalıyız. İşte onun için bunları bilmeliyiz. Evet. Namazın farzları, dışındaki farzlar hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret, istikbali kıble, vakit niyet. Şimdi böyle ezbere bilmeniz lazım. Şöyle onları da siz de görebilin. Hı.
Hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret, istikbal kıble, vakit, niyet. İçindeki farzlar ise ihtikaf tekbiri, yani başlama tekbiri, yani Allahu Ekber, değil mi? Kıyam, kıraat, ruku, secde, kade-i ahire. Yani namazın sonunda ettehiyatı duası okuyacak kadar oturmak diyoruz buna. Sondan başladım açıklamaya. Ee, tekrar başa döneyim. Dışındaki farzlar. Abdestli olmak. Yani hadesten taharet, büyük ve küçük abdest sahibi olmak. Değil mi? Büyük abdestli olacaksın. Artı namaz için küçük abdest de alman gerekir. Namaz abdesti. İki, necasetten taharet. Yani kıyafetlerimizin temiz olması ve namaz kılınan yerin de temiz olması yine. Üç, setri avret. Setri avret biliyorsunuz belirli ölçülerde giyinik olmak. Yani avret mahallinin de kapalı olması. Değil mi? Bu erkeklerde biraz farklı, kadınlarda biraz daha farklı. Yani kıyafetimizin bu setri avrete uygun olması gerekir. İstikbali kıble. Kıbleye yönelmek. E şimdi kıble nedir? Kabe-i Şerif. Şimdi akıllı telefonlarda bu uygulama var. Zaten biliyoruz. Vakit namaz vaktinin girmesidir. Her namazın vakti vardır. Ve niyet. E hangi namaz? İçindeki farzlar ise ihtikaf tekbiri, yani başlama tekbiri, Allahu Ekber diyerek başlarız. Kıyam, gerektiği yerde ayakta beklemek, değil mi? Ellerimiz göbeğinin biraz altında, e, sağ elimizi sol üst elimizin bileğini kavrayacak şekilde tutarak, kıraat, Kur'an-ı Kerim'den ayetler okumak. E, o namaz, zamm-ı sure dediğimiz namaz sureleri var zaten. En az üç ayetten oluşan. Rüku, secdeden önce elleri dizlere koyup yere paralel biçimde eğilerek ayaklarımızın e, önüne bakarak e, işte orada da üç defa Subhane Rabbiyel Azim diyerek beklemek. Daha sonra secde, dizleri, elleri alın ve burnu yere koyarak kapanmak. Kade-i ahirede yine oturduğumuzda ettehiyatı, e, en son oturduğumuzda salli barik ve Rabbena dualarını okuyarak selam veririz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de burada sona erdi. Bir dahaki derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet, emanet olun. Allah zihin açıklığı versin, kolay gelsin. Selamünaleyküm.